İçeriye insanların rahat rahat girmemesi için hırsızların onu da önlemiş oluyoruz. Ayrıca da zaten bekçimiz var. O da geceleri takip ediyor. Eskiden çok oluyordu. Eskiye göre yine de oluyor. Allah razı olsun. Jandarma tarafından da bizi bu konuda gece devriye falan geziyorlar. Onların da faydası. Ayrıca bizim bekçimiz de var. Onlar da işte gece peyderpey takip ediyor. O şekilde önlem alıyoruz. Kapımızı kilitliyoruz. Seralarda, açıklarda tabii o şekilde bir önlemimiz yok ama açıklarda da yine bir bekçimiz olan yerleri gece sabaha kadar peyderpey gece belli aralıklarla takip ediyor. Tabii ki insan bir yıl boyunca uğraştığın bir meyvenin bir hırsız tarafından çalınması tabii bize acı veriyor. Ha, adam gelse benden istese bir tane dalı veririm, götürür rahatlıkla evinde yer, helal olsun.
Hırsızlığa karşı işte şey tuttuk. Efendime söyleyen kapıyı kilitliyoruz. Kamera tuttuk. Bizim bu sahilde olmadı da şu az yukarıda kıyı kesimlerde var. 15-16 dal kestiler şurada az yukarı. Kağıdı yırtıyorlar. Çocuk yırtmasın diye önlem aldık, her tarafını kamerayla çevirdik. Kamera olunca biraz tabii görür gibicesine şey caydırıcı oluyor.
Kaydı bir görüntü. Sizleri orada evinde izlerken, kamerayla izlerken bunu her ay gelip yapıyor.
Bir tane kitap var.